Aurelius Augustinus, bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Belki de bin altı yüz yıl önce yaşamış, tozlu kitaplar arasında kalmış bir din adamı. Ama aslında durum hiç de öyle değil. Karşımızda bugün bizim sorduğumuz en temel varoluşsal sorularla boğuşmuş, neredeyse modern bir ruha sahip bir düşünür var. Hadi gelin onun zihninin derinliklerine inelim ve üç devasa soruya verdiği şaşırtıcı cevaplara birlikte bakalım. İşte her şey aslında bu cümleyle başlıyor. Augustinus felsefesinin anahtarı tam olarak burada. İnsanın içindeki o bitmek bilmeyen huzursuzluk ve arayış. Onun için felsefe böyle masa başında yapılan soyut bir akıl oyunu değil, tamamen kişisel bir şey. O huzursuz kalbin hakikate doğru yaptığı zorlu bir yolculuk. Peki bu yolculuk nereden başlıyor? Hepimizin ama istisnasız hepimizin kafasını karıştıran evrensel bir problemden, zamanın kendisinden. Augustinus bu konuya el attığında, inanın bana yüzyıllar sonrasının felsefesinin ve hatta fiziğinin kapılarını aralıyor. İlk duyunca ne kadar basit bir soru değil mi? Zaman nedir? Ama bir saniye durun ve cevap vermeye çalışın. Kelimeler bir anda anlamını yitiriyor, elinizden kayıp gidiyor sanki. İşte Augustinus da tam bu kafa karışıklığının üzerine gidiyor. Augustinus'un bu sözü durumu mükemmel özetliyor. Bu harika bir paradoks. Zamanı her an yaşıyoruz, kullanıyoruz, planlarımızı ona göre yapıyoruz. Ama biri çıkıp da yahu nedir bu zaman diye sorduğunda birden afallayıp kalıyoruz. İşte Augustinus bu çelişkinin tam kalbine iniyor. Şimdi gelin şu mantığa bir bakalım. Gerçekten çok sarsıcı. Augustinus diyor ki, geçmiş dediğimiz şey, e o bitti gitti, artık yok. Gelecek, o da henüz gelmedi, yani o da yok. Peki ya şimdi o an dediğimiz şey o kadar kısa ve o kadar akışkan ki onu durdurup ölçemiyoruz bile. O zaman bir dakika, var olmayan şeyler hakkında nasıl konuşabiliyoruz? Zaman dediğimiz şey de neyin nesi?
Ve işte Augustinus'un asırlar ötesinden gelen devrim niteliğindeki çözümü diyor ki zaman dışarıda bir yerlerde bir nehir gibi akıp giden bir şey değil, zaman tamamen içeride, yani bizim zihnimizde, bilincimizin bir fonksiyonu. O buna distentio animi diyor, yani zihnin gerilimi.
Peki bu zihnin gerilimi nasıl oluşuyor? Augustinus bunu çok basit bir şekilde açıklıyor. Zihnimiz diyor aynı anda üç şeyi yapar. Geçmişi bellek olarak şu anki zihnimizde tutarız, şimdiyi dikkatle yaşarız, geleceği ise beklenti olarak yine şu anki zihnimizde kurgularız. Yani zaman bilincimizin bu üç nokta arasında sürekli gerilip uzanmasından başka bir şey değil. İnanılmaz değil mi? Zaman problemini böyle dahice zihnimizin içine yerleştirdikten sonra Augustinus çok daha çetrefilli, çok daha karanlık bir alana giriyor. Belki de felsefe tarihinin en zorlu sorusu kötülük problemi. Bu onun hayatı boyunca en çok boğuştuğu soruydu.
İşte o meşhur soru, hepimizin aklına takılan o ikilem. Eğer Tanrı hem mutlak iyi hem de her şeye gücü yetense, o zaman bu dünyadaki bunca acı, bunca kötülük neyin nesi, neden var? Bu soru o kadar güçlü ki, Augustinus'un gençliğinde inandığı Maniheizm'den kopmasının da ana sebebi buydu. Maniheizme göre evren, iyi bir tanrıyla kötü bir tanrının savaş alanı gibiydi. İki eşit güç sürekli çatışıyordu ama Augustinus için bu tatmin edici bir cevap değildi. Bunun yerine çok daha zarif, çok daha akılcı bir çözüm önerdi. Dedi ki, hayır, kötülük kendi başına bir güç değildir. İşte çözümün özü bu cümlede privatio boni, yani iyiliğin yoksunluğu. Augustinus'a göre kötülük var olan pozitif bir şey değil. Tıpkı karanlığın aslında ışığın yokluğundan başka bir şey olmaması gibi ya da soğuğun ısının eksikliği olması gibi. Kötülük de olması gereken iyiliğin eksikliği, yokluğu veya bozulmasıdır. Yani Tanrı kötülüğü yaratmadı, o sadece iyiyi yarattı. Kötülük o iyiden bir sapmanın sonucudur.
Peki, insanların birbirine yaptığı kötülükler, savaşlar, cinayetler, onlar nereden geliyor? Augustinus'a göre cevap, Tanrı'nın bize verdiği en büyük armağanlardan birinde, yani özgür iradede yatıyor. Düşünsenize, gerçek bir iyilik ancak özgürce seçilirse anlamlı olur, değil mi? Ama bu özgürlük aynı zamanda iyiden yüz çevirme riskini de beraberinde getiriyor. İşte bu yüz çevirmenin, bu sapmanın kökeninde de tek bir şey var diyor. Gurur. Kendi deyimiyle süper.
Tamam, zamanı zihnimize, kötülüğü de irademize bağladık. Sıra geldi üçüncü ve son büyük probleme. Bilgi. Bu kadar değişken, bu kadar aldatıcı bir dünyada herhangi bir şeyden nasıl kesin olarak emin olabiliriz?
Bu şüpheciliğin en temel meydan okumasıdır. Duyularımız bizi yanıltabilir, rüyalar gerçek gibi gelebilir. Hal böyleyken iki artı iki her zaman dört eder gibi ya da adalet iyidir gibi değişmez hakikatlere nasıl ulaşıyoruz? Bu sarsılmaz bilgilerin kaynağı ne?
Ve işte Augustinus'un bütün şüpheciliği tek bir cümleyle yıkan kesin ve sarsıcı cevabı. Si fallor sum, yani yanılıyorsam varım. Bunun anlamı şu: her şeyin bir yanılsama olduğundan şüphe etsem bile tam şu anda şüphe ediyor olduğum gerçeğinden şüphe edemem. E, şüphe etmek gibi bir eylemi yapabilmem için de benim var olmam gerekir. İşte bu kadar. Var olduğum bilgisi en kesin, en sarsılmaz bilgidir.
Şimdi bu fikir size bir yerden tanıdık geldiyse kesinlikle haklısınız. René Descartes'in o meşhur "düşünüyorum öyleyse varım" sözü. Ama işin inanılmaz tarafı ne biliyor musunuz? Augustinus bu fikri Descartes'tan tam bin iki yüz yıl önce bulmuştu. Bu onu kelimenin tam anlamıyla modern felsefenin öncülerinden biri yapıyor.
Peki tamam, var olduğumdan eminim ama diğer kesin doğruları nasıl biliyorum? Augustinus'un buna cevabı aydınlanma teorisi. Diyor ki insan zihni hakikati kendi başına yaratmaz, sadece onu keşfeder. Zihnimiz bir göz gibidir. Görme potansiyeli vardır ama görebilmesi için dışarıdan bir ışığa ihtiyaç duyar. İşte o ışık Tanrı'nın ilahi ışığıdır. Bu ilahi ışık zihnimizi aydınlattığında biz de o değişmez hakikatleri görmeye yani anlamaya başlarız. Gördüğümüz gibi Augustinus, zaman, kötülük ve bilgi gibi bu üç devasa problemi alıp hepsini insanın içine, zihnine ve kalbine bağlayan müthiş tutarlı bir sistem kuruyor. Peki bu sistemin günümüzdeki yankıları neler? Neden hala önemli? Onun mirası gerçekten devasa. Bütün Batı felsefesini ve teolojisini kökünden şekillendirmiş desek abartmış olmayız. Zamanın öznel analizi modern fenomenolojinin habercisi olmuş. Kötülük tanımı bugün bile teolojideki tartışmaların tam merkezinde duruyor ve kesinlik hakkındaki argümanları modern rasyonalizmin ilk tohumlarını atmış.
Ve sonunda her şey başladığımız yere geri dönüyor. Augustinus için zaman, kötülük ve hakikat gibi en büyük soruların cevapları dışarıda bir yerlerde değil. Cevaplar içimize yapacağımız bir yolculukta saklı. Hani en başta bahsettiğimiz o huzursuz kalp vardı ya, işte o kalbin kendi içine dönmesiyle başlıyor her şey.
Sonuç olarak Augustinus'un bin altı yüz yıl önce sorduğu sorular bugün hala bizim sorularımız. Şöyle bir düşünelim. Gerçekten şimdiki anda mı yaşıyoruz yoksa zihnimiz sürekli geçmişi hatırlayıp geleceği mi bekliyor? Kötülük dışımızdaki bir güç mü yoksa yanlış yönlendirilmiş kendi özgürlüğümüzün bir sonucu mu? Ve hakikat dışarıda bir yerlerde mi bulunuyor yoksa içeride bir ışığın yanmasıyla mı aydınlanıyor? İşte bu sorular Augustinus'u geçmişin bir filozofu değil, bugünün de canlı bir diyalog ortağı yapıyor.